Bildiğimiz kadarıyla bu Hatay'a ilk gelişiniz değil.
Evet, üçüncü gelişim oldu.
Hatay'la ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Benim Samandağlı çok yakın arkadaşlarım var. İlk geldiğim zaman da Samandağ'da tepeyi ziyaret etmiştim. Çok önemli bir bölge. Hatay hem tarihiyle çok önemli bir yer. Hem de insanı çok sıcakkanlıdır. Benim o arkadaşlarım sağ olsun Hatay'ı daha ben buralara gelmeden sevdirmişlerdi. Nar ekşisi, biber salçası, künefe daha sayabilirim. Espri bir yana çok önemli bir etkinlik benim için. Hatay'ın da en güzel zamanı. Havalar daha tam böyle ısınmadı. Tam en yumuşak, en tatlı zamanında şu anda çok güzel bir atmosferde bir konser yapacağız Palladium AVM'de.
Gençler yeni yeni olgunlaşıyor.
Ben de sabırsızlanıyorum buluşmak için.
Müzik kariyerinizde istediğiniz noktaya geldiniz mi ve yurt içi ve yurt dışı planlarınız neler?
Genelde insanın böyle istediği bir nokta olmuyor müzik sektöründe. Nasip diyorsun, yol seni nereye götürürse diyorsun. Açıkçası bizim 5 yıllık planımız açıkçası tamamlandı. Şimdi bundan sonraki bir 5 yılda mühim olan bu kariyeri daha sağlamlaştırmak, güzel şarkılar söylemek, güzel albümler yapmak. Birinci hedefim bu şu anda. Daha fazla şarkı söylemek.
Hataylı hayranlarınıza ne söylemek istersiniz?
Öncelikle tekrardan onlarla buluşacağım için çok heyecanlıyım. Şimdiden ben gelen, konseri dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum şimdiden. Onları bol sürprizli bir konser bekliyor. Pek albüm repertuarlarıyla sınırlı kalmayan, pek de slow olmayan bir repertuarla karşılaşacaklar. Onları bu akşam keyifli bir şekilde oynatacağız, öyle göndereceğiz buradan.
Teşekkür ederim.
Sporla uğraşıyorsunuz biliyoruz.
Evet, her şeyi yapıyoruz.
Neden pilates?
Pilates yani bir tembel sporu, <laughs> buradan başlayalım. Şaka. Neden şaka? Ben ilk başta dedim ki bayanlar yapıyor pilates, pek erkeklere göre bir şey değil herhalde. Arkadaşım dedi ki bir kere dene. Dene bakalım ne olacak. Ben bir dersi tamamlayamadım. O kadar yoruldum. Çok da kolay değil. Kısa süre içerisinde hem derin kas gruplarını çalıştırdığı için Pilates'i tercih ettim. Ama sadece onunla bırakmıyorum. Ben üstüne bir de crossfit yapıyorum. Yani ağır bir antrenmanı da var bunun. İkisi bir arada. Yoksa tek başına pilates çok sakin kalıyor.
Kalpten albümünüzün Hüsran şarkısını ondan yola çıkarak soracak olursam hayatınızda sizi hüsrana uğratan en büyük olay nedir?
Tabii. Valla ben aslında olayları yorumlamamaya çalışıyorum hayatımda. Çünkü senin için hüsran ya da zaman kaybı gibi görünen bir konu bir bakmışsın sana yepyeni bir kapı açmış. Örneğin Ankara Üniversitesi Veteriner Hekimliği Fakültesini 3. sınıfa kadar okuyup bırakmak kişi için bir hata ve zaman kaybı gibi görünebilir. Fakat sonrasındaki açılan kapılar ve bugün sizin karşınızda oturuyor olmak size göre bir hatanın sonucudur. O yüzden olayları ben artık hüsran, hata, yanlış, kayıp vesaire gibi değil de Biraz daha bu tarafından bakmaya çalışıyorum. Her şer gibi görünen de bir hayır vardır diyorum. İlla şarkılarda anlatılanları %100 yaşıyor değiliz. Bugüne kadar daha sözü bestesi bana ait olan bir tane şarkı söylemedim. Duyduğunuz 30 küsur şarkının tamamı başka söz yazarları, bestecilere ait. Bundan da mutluluk duyuyorum. Farklı farklı beyinlerin, farklı enerjilerin üretimlerini seslendiriyorum. Adeta onların sesi oluyorum. Hüsran şarkısının da söz yazarlarından Beyza Durmaz. Onun da yeni bir şarkısı çıktı. Ona da müzik hayatında sizlerin aracılığıyla başarılar dilemiş olayım.
Peki neden kendi bestelerinizden söylemiyorsunuz? <laughs>
Çünkü albüme gelen diğer sanatçıların bestelerini daha çok beğeniyorum. Kendiminkileri beğenmiyorum yapınca. Diyorum ki tüh ya, yine daha iyisini yapmışlar diyoruz. Bizimkiler ıskarta kenarda bekliyorlar. <laughs>
Bir şey daha soracağım.
Buyurun.
13 yaşında, yok pardon 8 yaşında sanırsam 13 bölümlük bir dizide oynamışsınız.
Evet, köy doktoru.
TRT 1'de.
Doğru.
Evet, neden oyunculuğu devam ettirmediniz?
Şimdi rahmetli Soner Ağın vardı.
Hı hı.
Türkiye Devlet Tiyatroları sanatçısı. O babamın çok yakın bir arkadaşıydı.
Evet.
Dedi ki Almanya'dan gelen çocuk rolü lazım. Senin oğlan da sarı, acaba oynar mı dedi. Ben o zaman bayağı sarıydım çünkü. Denediler, bir prova aldılar. Ondan sonra baktılar ki ezberim de fena değil. Ben oradaki diğer oyuncuların rollerini de ezberliyordum. Onları da anlatıyordum. Onlar takıldığında amca diyordum bak şunu <laughs> diyeceksin. Küçücük çocuktum. Tiyatro kulüplerinde, tiyatrolarda oynadım aslında okul öğrencilik hayatı boyunca ama müzik çok daha baskındı hayatımda. Şimdilik o yoldan devam ediyoruz. Ne olur önümüzdeki sene, ilerleyen senelerde bilmiyorum.
Müzik de bir anda başladı sanırsam. Hatta aileniz bile televizyondan görmüş sanırsam öyle bir şey vardı.
Şarkıcılık bir anda başladı ama çocukluğumdan beri müzikle iç içe yaşıyorum enstrümanist olarak.
Hı. Evet.
Aranjörlük de 2002 yılının sonundan beri profesyonel olarak yapıyorum. Ama şarkıcılık yeni sayılır. Yani 8 yıl şarkıcılık kariyeri için çok eski değil. Ama bir anda başladı. Dediğim gibi önemli olan kitlelere ulaşmak, daha geniş kitlelere ulaşmak. Ne mutlu ki sosyal medya var. Sosyal medya olduğu için herkes şarkılara anında ulaşabiliyor, dünyanın neresinde olursa olsun. Ama şu da önemli, gerçek bilgiyle kirli bilgiyi birbirinden ayırmak gerekiyor. Yani her duyduğumuza inanmak yerine, hani bunu çok büyük gazetecilere de <laughs> söylüyorum. Sosyal medyayı ben çok aktif kullanıyorum. Bu akşam da herhalde bir Hatay selfie'si yapacağım. Hatta şöyle söyleyeyim, telefon cebimde.
Yaşamın yeni mozaiği. Palladium Alışveriş Merkezi.